Merhaba, 3. bölümde Ninja Kaplumbağalarla karşınızdayız. Evet, ne açıldı? Biri açtık, burayı açtık. Ne yaptık burada? 2 tane item bulduk. İkinci bölüm açıldı. Burada bir yer daha açıldı. Bu ne? Burada bir şeyler bulmamız gerekiyor. Biz adam dövmeye devam edelim ya. 3. bölüme doğru gidelim. Ha, burada ne var? Level alma olayı var. Dojo'da. Tamam. Hadi 3. bölüme başlayalım bakalım. Nasıl bir şeymiş 3. bölüm? Çok iyi ya. Oo, kaykayla. Kaykayla gidiyoruz. Süper. Bu ne? Buradan bir şey gelecek. Tamam, kaçtık. Bir de buradan gelecek. Ondan da kaçtık. Ha, uçuyorlar. Havadakiler tamam. Zıplaya zıplaya mı döveceğiz size? Ya herkes kaykaylı. Sen ne bekliyorsun ki zaten yani bu hızlı giderken kaykaysız mı bekliyorsun? Şunu da sopa yiyoruz resmen ya. Hop, bir şey geliyor. Kaçtık. Abi adamın elinde bir anahtar nedir ya? Gel gel. Sen de gel. Oo, fırlatma da yap. Güzel. Güzel. Heh, bir tane daha havadan vuralım. Güzel. Kaçarım. Çok güzel kaçarım. İyi kaykay sürerim. Şimdi arabalar geliyor. Arabalardan kaçalım. Bir de buradan. Bir tane daha. Bir tane daha. Arkadan motosiklet değil değil mi bunlar? Ha, motorlar geliyor. Şu arkalarına geçip vursak mantıklı. Ama onu kaçırdık artık. Yapacak bir şey yok. Hop, araba var. Atlayacağız. Şöyle. Çok kalabalık oldular be. Güzel. Bir şey var orada. Jeep'e mi geldik? Ne yaptık şu anda? Rocksteady bombalar atıyor. Ne yapacağız? Kayalar düşüyor. Ya bu şey gibi. Bölüm sonları diye düşündüm. Değilmiş. Kayalar düşüyor. Kaçıyoruz hemen. Şöyle şöyle şöyle. Basit ya. Çok zorlamıyor. Bunlar böyle bir kalabalık olunca bir düşürüyorlar ama. Bu hareketi de yeni öğrendim. Biraz kullanırız diye düşünüyorum. Çift zıpla, daha sonra kare.
Hı. Şöyle bir ulti atalım. Kaykayda ulti. Güzel. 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 Çok güzel dövüyoruz. Ulti. <laughs> Arabayız ya. Aa, alamadık. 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 Devam edelim. Bunlar ne? Uçan yaratıklar. 1, 2. Kaçta ölüyorsun ya? 3, 4. Heh. Denk getirmek zor açıkçası. Şöyle. 1, 2, 3. Vallahi zor ha denk getirmek. 4, 5 tane de ölüyor. 5 kere vuracağız. Şöyle yaparsak. Ulti yaparsak. Gittiler. Sen de güle güle. Sonra size ikinize bir ulti mi atsak, ne yapsak ya? Bir denk getiremedik ha. 1. Biraz sevmedim bu işi ya. Biraz değişikler bunlar. 2, 3. Hah, bu gitti. Hadi. Yani havada denk getirmek de zor ya. Tamam. Çukurdan kurtulduk. Yine sivrisinekler. Sinek robotlardan kurtulalım. Bir şey var orada. Çukur. Çukurdan da kurtulduk. Ay alamadık. Olmadı. Heh. Üf, çok az canım kaldı. Öleceğiz herhalde. Şöyle ulti atarsak. Heh. Güzel, hepsi gitti. Öldük öldük. Muhtemelen burada öleceğiz. Bunlar şöyle yapalım. Evet, ilk defa oyunda öldük. Neyse, daha iki canım daha var. Canlar şurada sol tarafta. Hadi. Yukarıda Leonardo suratının yanında duruyor. 2 canım var. 398 puanım var. Alttaki yeşil bar canlarımın canının gösteriyor. Onun altındaki de doldukça süper ata doldurtuyor. Şimdi galiba boss'a geldik. Evet, bölüm sonu. İkisi birden var. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Arabayı vurmak zor. Nasıl vuracağız buna? Böyle yaklaşınca bizi düşürüyor. Heh, şöyle. Yaklaşınca düşüyoruz hareket ettiği anda. Gıcık mısınız ya? Bak bir de şimdi. Ama vallahi gıcıklaştılar. Oo, bir de buradan yiyoruz. Hiç can götüremedik ya. Hiç.
Biraz şöyle mesafeli olunca galiba kurtarıyoruz gibi. Ama çok az canı kaldı. Hafiften mesafeyi korursak güzel can götürüyoruz. Heh. Evet. Ulti aldık bir tane. Süper atak yapalım bir tane. Heh. Oo, güzel canları gitti. Ama öldürecekler galiba. Bir canım daha var neyse. Evet. Ama onlara da canı azaldı ya. Alırız muhtemelen şimdi. Lan bir rahat bırak. Aa, sıkıştım. Be be. Şöyle yaklaş. Heh, şu mesafeden. Şöyle kaçalım. Evet. Ah, hadi geçmiş olsun. Bak şimdi. Haydi ve bitireceğiz artık. Hadi son vuruşlarımız. Bitti. Aa, yeni bir şey açtık. Süper Dive Attack. Yeni bir özellik geldi. Evet. Teşekkür ediyoruz. Bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Shredder'ı gördük. Hoşçakalın.